Bu din ilim ile, alimler ile korundu. Bu hak din yalnızca ilim ile batıl dinlerden ayrıldı. Uzaktan eleştirmenler var ya hani, kayıpta yani arkadan konuşarak ilim meclislerini eleştiren, bu ne ya durmadan ilim ilim nereye kadar gidecek böyle diye haftada 3-4 ders yapan Müslümanları, insanları eleştiren ümmetin yetimleri var ya hani, neden öyle söylediğimi ilerleyen zamanlarda söyleyeceğim inşallah. <clears throat> Mezara kadar kardeşim, beşikten mezara kadar ilim gidecek. Ve o ilimle amel etmeyle geçecek ömrümüz. Ömür bitecek ama ilim de amel de bitmeyecek. Bence sen de bir an önce neşit dinlemeyi bırak da bir yerden başla. İlim amelden daha önce farz oldu kardeşim. Dünyada, ahirette ilimle ıslah olur ancak. Ticaretin ilimle, eşin ilimle ıslah olur. Amellerin ilimle ıslah olur, davetin ilimle ıslah olur kardeşim. Namazın ilimle, cihadın ilimle ıslah olur. Çoluk çocuğun ilimle ıslah olur. Bu toplum ilimle ıslah olacak. Eğer ilim olmazsa bu toplumda çoluk çocuğun da, eşin dostun da, namazın da, amellerin de, davetin de, cihadın da sen de ifsada uğrayacaksın. Bundan el-hafız olan Allah'ın korumasına sığınıyoruz.